Happy Christmas everyone. Şu an Riga Center'dayız. Christmas olduğu için çok güzel büyüleyici manzaralar var. Dedim bunu görelim yani, tekrar bir bakalım. Çünkü bir hafta önce geldiğimde inşaat halindeydi. Böyle bir şeyler asıp takıyorlardı. Dedim cumartesi günü artık bitmiştir. Öyle de olmuş. Çok güzel, şahane görüntüler var. Şöyle yürüyelim yavaştan.
I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me, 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 close to me. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me, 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 close to me. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now.
Parkı bu şekilde boydan boya her yerini ışıklandırıyorlar. Aslında bir eksik yanı var. Hani şey olsa sıcak çikolata satan, ne bileyim sıcak şarap olur, bir şey olur. Hani onları böyle satan ufak arabalar olsa çok güzel ama burada o kültür pek yok. O yüzden hani mesela insan bir şey atıştırmak istiyor şu güzelliğin içinde. Bir şey yiyeyim, bir şey içeyim, değil mi? Hem içim ısınsın. O pek yok. Daha hiç kaymadım ya.
Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli Onur. Gidiyordum. Oo, eve dolu baksana. Burası Erasmus parti alanı. Şu ileride ufak bir club var. Baksana gayet ucuz fiyatlar. 50 shot 25 euro ama 50 shot da işte su içiyor gibi bir şeysin. Öyle çok da shot mat gibi değil yani. Ama bugün canlı ya. Neyse işimizi bitirelim gideriz belki.
The universe will come and he will come and live within your heart, and your life will be changed from that moment forward.
Kad tu viņu atradīsi, to Mesaju, to glābēju, un lūgsi viņu nākt tavā sirdī, tad tava dzīve būs mainīta no šī momenta.
Are you one of the wise men or wise women that are seeking the Messiah? Or are you like Herod that doesn't care or that gets angry with the Messiah?
Niye konuşmuyorsun diyeceksiniz, ben gülüyorum yani şu an. Bir keyfim yerine geldi. Işık görünce böyle canlandırılmış yerler çok hoşuma gidiyor. Keyif alıyorum yani. Zevkli oluyor. Bir de güzel oluyor, güzel oluyor. Güzel oluyor. <laughs> Güzel kız. <laughs> Tabii bizde de gerçi Kadıköy falan böyle yani ışıl ışıldır da ecnebinin şeyi daha güzel oluyor şimdi, ne yapacağım? Daha bir tatlı geliyor.
Līdz ar skaitli staru brīdi uz tevi sveiks. Tāpēc visu ziemas rudī tā vēl vedīs tevi tur, kur ik mirklis varu skaņas sapņus būt. Ziemas nakts, ziemas nakts, prāta nakts. Šajā naktī lai
Şekerimizi de aldık. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ama merak ettim nasıl bir şekermiş ya. Bayağı büyük bir şey. Bir bakayım. İyi bak, yiyecek bir şey buldum. O kadar da kötüledim ya. Adamlar dedim bir şey satmıyor sokakta diye. Adamlar dağıtıyor ya. Adamlar ne yapsın? Ben çok seviyorum burayı ya. Çok tatlı ya. <laughs> Bakalım neliymiş. Çikolata mı? Çikolata. Çikolataymış. Çok güzel. Likörlü. Çok güzel. Çok güzel ya. Çok güzel. Christmas'ta Riga sokakları böyleydi. Çok tatlı, çok hoş yani. Güzel, gayet güzel. İnsan içi ısınıyor şu soğukta. İnsanları böyle mutlu, eğlenceli görünce. Çikolatamızı da aldık. Sıcak bir şey içmedik. Biraz da içeceğiz çünkü. Bizim çocuklar bekliyor. Aslında eğlence yeni başlıyor yani. İnsanlar pub'ıydı, club'ıydı çıkmaya başlayacak yavaş yavaş. Saat çünkü 7 gibi bir şey şu an. 7 mi 8 mi öyle bir şey. Daha erken yani. Yavaştan çıkacaklar. Onu kaydetmek isterdim de kamerayı kaybetmek istemiyorum yani. Kafam güzelken her şey olabilir. O yüzden anlatırım yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.